Arkadaşlar ben hazır mantı aldım. O yüzden ben hazır mantıyla yapacağım. Siz kendiniz de yapabilirsiniz. Ben şimdi mantı suyunu koyacağım. Şimdi dur şuradan alayım mantıyı. Aldı gitti kantıyı. Şuradan aldım mantıyı. Gitti gelmez kantıyı. Kabımızın içine su koyacağım.
Bundan sonra üçünüzü bir arada görmeyeceğim. Görürsem sizi sivrisinek.
Evet arkadaşlar, kapımın içine suyu koydum ve de kapattım. Ha. Suyumuzu kaynatıyoruz. Suyumuz kaynadı. Arkadaşlar suyumuz kaynadı. Şimdi mantıyı koyacağım. Dur alayım.
Aa, ben buldum.
Mantıyı kaynamış suyumuza ekliyorum. Şuradan şunları alayım. Çok mu aldım? Yeter mi bu? Şimdi içine atacağım.
Şimdi bu mantıyı atacağım. Biraz kaynasın. Mantımızı koydum. Şimdi bekleyeceğim. Evet arkadaşlar, bekledim. Şimdi mantımıza tuz atacağım. Mantı nerede ya? Tuz nerede? Ay. Arkadaşlar, siz başka baharatlar da ekleyebilirsiniz. Evet arkadaşlar, mantımız olmak üzere. Evet arkadaşlar, mantımız oldu. Limonları kim atmış yere ya? Yoğurt nerede? Yoğurt nerede? Arkadaşlar, ben mantıyı yoğurtlu yapacağım.
Arkadaş.
Azra bak bakayım pişmiş mi kız?
Yüksel tarçın. Nereye koydun tarçını ya?
Lan nereden Adam salak ya. Getir yoğurtunu. Yok, saçma sapan. Aa, adam katil olur ha.
Dur. Hadi bakayım arkadaşlar. Nerede yiyeceğiz? Zaten az koyacağım.
Oldu.
Evet arkadaşlar, mantımız al. Arkadaşlar şimdi tadına bakacağım. Bakayım tadına, bakayım nasıl olmuş. Çok güzel arkadaşlar. Evet arkadaşlar, bugünlük videomuz bu kadardı ve bay bay.